Bediüzzaman Lemalar sayfa 155'te diyor ki, hatta diyor hadisi sahihle, yani sahih hadisle, Resulullah'tan gelen hadisle ahir zamanda İsevilerin, yani Hristiyanların hakiki dindarları, dindar olan Hristiyanlar ehli Kur'an ile ittifak edip, Müslümanlarla ittifak edip müşterek düşmanları olan zındıkaya karşı dayanacakları, yani ona karşı birlikte mücadele edecekleri gibi şu zamanda dahi ehli diyanet ve ehli hakikat değil yalnız dindaşı, meslektaşı, kardeşi olanlarla samimi ittifak etmek, belki Hristiyanların hakiki dindar ruhanileriyle dahi medarı ihtilaf noktaları muhakkaten, medarı münakaşa ve niza etmeyerek müşterek düşmanlar olan mütecaviz dinslere karşı ittifaka muhtaçtırlar diyor Bediüzzaman. Bak bu tabi biraz şerh ederek açıklayalım. Hatta diyor sahih hadisle ahir zamanda, yani bulunduğumuz şu devirde Hristiyanların dindarları ile Müslümanlar ittifak ederek, birlikte hareket ederek müşterek düşmanları olan Darwinistlere, materyalistlere, ateistlere karşı mücadele etmeleri gerekir, etmeleri lazımdır diyor. Sahih hadiste bu açıktır diyor. Yani sahih hadis bunu göstertiyor diyor. Bu zamanda dahi diyor ehli diyanet, yani dindar olan herkes ve ehli hakikat, hakikati arayan herkes değil yalnız dindaşı, zaten Müslümansınız diyor. Zaten kardeşsiniz. Meslektaşı, kardeşi olanlarla samimi ittifak etmek. Mahalleden arkadaşısın, dostsun, değil mi? Artık milletin bir, her şeyin bir. Onlarla samimi ittifak etmek, birleşin diyor. Belki Hristiyanların hakiki dindar ruhanileriyle dahi, onların da diyor samimi dindarları var diyor Hristiyanların. Onlarla ihtilaf noktalarını muhakkaten bırakın diyor. Yani tartışmaya girmeyin. Yani Allah'ın birliği konusu dışında onların tartışmaya girmeyin. Medarı münakaşa ve niza etmeyerek, yani tartışma, efendim, kötü söz, bunlar olmasın diyor.
Kötü söz.
Müşterek düşmanları olan mütecaviz, yani saldırgan, mesela bak burada Müslümanlar nasıl kanını döküyorlar değil mi?
Evet.
Ateist, dinsiz, efendim, Darwinist, materyalist, gözü dönmüş, faşist, komünist,
Evet, kötü niyetli.
şey, evet, kötülüğü örgütleyenlere karşı ittifaka muhtaçtırlar diyor Bediüzzaman.
İnşallah hocam.
İşte bizim de yaptığımız bu.
Evet.
Lemalar sayfa 155. Evet.
Emirdağ Alakası 179. Risale-i Nur'un ihlas lemalarında denildiği gibi şimdi ehli iman değil Müslüman kardeşleriyle belki Hristiyanın dindar ruhanileriyle ittifak etmek ve medarı ihtilaf meseleleri nazara almamak, niza etmemek gerekir. Çünkü küfrü mutlak hücum ediyor diyor Bediüzzaman. Saldırıyorlar diyor. Onun için dindar, samimi Hristiyanlarla, Allah'ın birliğine inanan Hristiyanlarla ittifak edin diyor.
İnşallah hocam. Elhamdülillah.
İnşallah. Darwinizme, materyalizme, ateizme karşı inşallah. Said Nursi Hazretleri 1950 yılında Roma'ya Papa 11. Pius'a Risale-i Nur külliyatını göndermiş ve cevaben 22 Şubat 1951'de şahsi bir teşekkür mektubu almış. Yani ittifak etmek için uyarıyor Bediüzzaman. Said Nursi Hazretleri aynı şekilde bundan birkaç yıl sonra 1953 yılında 1950'lerden sonra muazzam bir hareket başlamış.
Evet.
Müslümanlar ve Hristiyanlar arasında mütecaviz dinsizliğe karşı, ateizme, Darwinizme karşı işbirliği temin için İstanbul'da Patrik Athenagoras'ı ziyaret etmiştir diyor. Evet.